Aklıma öyle bir şey geldi ki. Bak bekle şimdi geliyorum. AVÜ T V Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sunucunuz Dağlar Özdinç ben. Malum korona zımbırtısı nedeniyle herkesin aklında soru işaretlerine neden olan sınavlar hakkında bilgilendirme yapmak için karşınızdayım. Öncelikle bahar dönemi vize notlarının online veya yazılı sınav şeklinde değil de ödev şeklinde olacağı ve bu ödevleri yaparken ödev genelgesine uygun olarak yapılması okul yönetimi tarafından biz öğrencilerden istenmiştir. Peki nedir bu ödev genelgesi? Yapılan ödevlerin kapak, içerik ve kaynak kısmıyla beraber toplam beş sayfa ve bu sayfaların belli bir düzeni koruyarak oluşturulması gerekmektedir. Aman dikkat! Son teslim süresi tarihler yirmi dört Mayıs'ı ve saatler yirmi dört sıfır sıfır gösterdiğinde sona ermektedir. Ayrıca bugün yapılan toplantıda bahar dönemi final notlarının ödev üzerinden değil online sınav üzerinden yapılması ve değerlendirilmesi konusu gündemdeydi. Eee... Normalde ailem Samsun'da yaşıyor. Ben e, üniversite nedeniyle Trabzon'da anneannem, teyzemlerde kalıyorum. Buradan onlara da sevgiler, saygılar. İki günlüğüne gelmiştim Samsun'a. Yolda gelirken üniversitelerin iki hafta tatil edildiğini öğrenmiştim. O gün bugün evdeyim. Çıkamıyorum. yetmiş yetmiş beşinci gün devirdik. İnsan anne ve babasından artık sıkılmamalı diye düşünüyorum. Tabii ki onları çok seviyorum. Ama artık arkadaşlarımla eğlenmek, görüşmek istiyorum. İki kolu ve iki bacağı olan başka insanları görmek istiyorum. Umarım bu korona zımbırtısı tez zamanda biter. Eski hayatımıza döneriz. Açıkçası iki hafta tatil edilmesi ben dahil tüm öğrencilerin işine gelmiştir. Çünkü adı üstünde tatil. Tatili kovalayan insanlarız, öğrencileriz. Bu kadar süreceğini kimse hayal etmemiştir diye düşünüyorum. Okulumu çok özledim. Arkadaşlarım öyle. Artık kamera taşımak, çekime gitmek, sabahlamak, sabah erken kalkmak o kadar çok istiyorum ki. Bu videoda bir vize notu olan değerlendirilecek bir ödevin projesiydi. Sayın Alper Özgen hocamızın ödevi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi, hesap, Instagram hesabımızı, YouTube hesabımızı unutmayın lütfen. Çünkü ancak sizlerin sayesinde kanalımız gelişebilir, biz gelişebiliriz. Bir şeyler yaptığımızı ve bu yapılan projelerin sizler tarafından beğenilmesi bizlerin hoşuna gidiyor. Bizleri daha fazla proje yapmak için teşvik ediyor. Lütfen beğenin, yorum atın, abone olun. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Bu arada e, bir şey söylemeyi unuttum. Avrasya Üniversitesi öğrencileri olarak geçmişte izimiz, geleceğe sözümüz var. Bunu da bir dipnot diye geçeyim dedim. Ne kadar anlamlıydı bilmiyorum. İnşallah kullanırız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada şey de yapacağız. Böyle sürekli e, hocalarımız tarafından bize gelen erken e, bildirimler olursa sizinle AVÜ T V haber bülteni olarak paylaşım yapacağız diye düşünüyorum e, sunucunuz olarak. Bay bay. Kapış.